Fenerbahçe Kulübü bir şekilde artık Aziz Yıldırım'ın eline doğru gidiyor.
Ben bu kongreden sonra bir laf etmiştim burada.
Söyle abi.
Bu kongrenin kazanıcı,
Kazananı.
kazananı Aziz Bey dedim. Çünkü dedim, çünkü cumartesi günkü konuşmalarda tamam mı, on birinci, on ikinci, on üçüncü maddenin çıkmaması için kendi bir beyanat verdi. Ve hakikaten çıkarmadılar. O akşam seni aradım, ne dedim hatırla. Ne söyledim?
Evet abi ben aradım.
Yarınki kongre dedim çok zor geçecek.
Çünkü üç madde geçmedi dedin.
Üç madde geçmeyecek dedim.
O üç madde geçmeyince zor geçecek dedin kongre.
Bu ne demek şimdi? Bunlar mali kongreye gidecekler. Mali kongrede bu çok zor geçer. Bugünkü, bugünkü şartlarla.
Geçmezse
Geçmezse üç ay sonra kongre olur.
hay ne olur yani.
Aziz Bey de onu bekliyor.
Aziz Bey geldi artık, ben sana söyleyeyim.
Aziz Bey'in bir
Fenerbahçe'nin
Gelir.
konuşması olacak.
çok yakın zamanda yani iki bin yirmi altıya sarkabilir. Ee, ben de aynı fikirdeyim. Aziz Yıldırım tekrar Fenerbahçe'nin başkanı olur.
Bakın bu hafta mı? Öbür hafta bilmiyorum şey oldu.
Önümüzdeki hafta.
Divan olacak bizim.
Evet.
Tamam mı?
Pazar önce, önümüzdeki pazar.
O divanda tahmin ediyorum bir konuşma yapacakmış. Benim kulağıma gelen o. Doğru şey gelir. Tamam mı?
İşte on dokuzunda olacak işte.
Orada on dokuzunda mı olacak?
Önümüzdeki pazar günü.
Evet. Önümüzdeki
Beşiktaş'ın da divanı var.
Şu dışarıda dışarıda kaldığı sürece devamlı dikkat edersen son zamanlarda birkaç tane şey var.
pazar.
Bende de var da e, arayıp bulmam lazım. Galatasaray'la ilgili çok önemli şeyler söyledi. O bizim dostumuz falan dedi.
Kim?
Hani Ali Ko- şey e, Aziz Yıldırım.
E şimdi
Anladım.
Aziz
öyle diyecek tabii.
Herkese herkes he, herkes saldırıyor maldırıyor dedi ama dedi o bizim dostumuz dedi.
Yıldırım mı?
O Türkiye'nin dedi.
Ne zaman?
Türkiye'nin benim re, videoda ya.
Nerede söyledi? Ay, Saadettin Saran değil yani.
Yok ya Saadettin Saran ya Saadettin Saran'dan değil. Hani Galatasaray'a saldırıyorlar ediyorlar dedi ya Fenerbahçeliler. O bizim dostumuz dedi. Biz onlarla birlikte hareket edeceğiz dedi. Anladın mı? Ona göre dedi barış içinde futbolu geliştireceğiz gibi laflar falan etti.
Kim dedi bunu?
Aziz, Aziz Yıldırım ya.
Abi Aziz Yıldırım niye desin? Aziz Yıldırım şu anda yönetici değil ki. Başkan değil ki. Saadettin Saran demiştir bunu.
Hayır demedi.
Aziz Yıldırım nerede?
Oğlum ben bantı, bantı var bende ya.
Ne baldı ya? Aziz Yıldırım böyle bir şey niye söylesin şu anda? Adam hayatı boyunca Galatasaray'dan nefret etmiş bir adam. Neden böyle bir şey söylesin ki?
Öyle bulayım getiririm sana veririm. Bol bol bak.
Bence Saadettin Saran demiş olabilir onu. Belki
Yok oğlum yok öyle bir şey yok. Saadettin Saran dediği şu. Saadettin Saran'ın.
Ne?
Eski bizim yani Ali Koç yönetiminde saldırarak bir yere varmanın mümkün olmadığını söyledi. Anladın mı? Siz, sizin başarısızlığınız dedi, örtmek için dedi. E, saldırıyorsunuz Galatasaray'a falan dedi adam. Başarı şeyi falan diye. Bayağı şeyler söyledi abi.
Neyse ben öyle bir şey görmedim. Bakar sen bana gösterirsin onu.
Ben sallıyorum zaten ha.
Hayır şimdi mesela bu bak sen bu sosyal medyaya, Facebook'a çok girdiğin için orada yani yalan yanlış haberler çıkıyor.
Çok iyisiniz ya. Bayılıyorum.
Oradan
Babacığım kendi
Aklında onlar kalıyor.
olmuş olabilir.
ağzından, kendi ağzından çıkıyor. Artist mi?
Abi adam Galatasaray'dan asla dost olmaz diyen adam o yani Aziz Yıldırım. Bunu Galatasaray'la ilgili güzel şeyler bir defa kenarda kalmış.
Herhalde dışarıda kaldı.
sekiz yıl dışarıda kalmış bir adam neden böyle bir şey etsin ona şaşırdım.
Demek ki
Neyse.
Bence
Galatasaray'ın dost bir kulüp olduğuna yeni karar verdi.
İnşallah demiştir.
sekiz sene sonra.
Hayırlısı olsun.
Ee, Fenerbahçe Kulübü'nün yaptığı açıklama futbol A takım oyuncularından İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun alınan karar gereği kadro dışı bırakılmıştır.
Zaten ben de hayret ediyorum.
Bu devin özellikle Tedesco'nun ve Saadettin Saran'ın aldığı e, bir defa bu duyuru bile çok yanlış bir duyuru. Böyle bir şey kadro dışı karar gereği yani o zaman açıklayın. Biraz detay verilmesi gerekiyordu. Şimdi bu adamlar sanki hain mi?
Başkan açıklayacağım demiş mi?
Bu adamlar kulübümü sattı. İçeriden bilgimi sızdırdılar. Kapalı, kapalı kapılar ardında Trump'a bilgimi verdiler. Ee, Aziz Yıldırım'a bütün her şeyimi okudular. Ali Koç'un adamları mı? Yani insanın aklına bin tane şey geliyor.
Abi Ali Koç'un adamı olsa ne olur abi, kurban olayım. Futbolcu bu işleri yapmaz ya. Futbolcu ekmeğine bakar. İrfan Can gibi adam Ali Koç'un adamı olur mu? Çıkar topunu oynar değil mi? Para kazanmak ister çocuk. Yani İrfan Can, bir şey söyleyeceğim. Bu İrfan Can e, bizim hocanın zamanında, İsmail'in zamanında harikalar yaratmadı mı? Değil mi? İrfan Can.
çok iyi
He?
Hayır gitse mesela Mert
oyuncu.
İsmail Kartal'ın zamanında
Hakan Yandaş bırakılsa derim ki zaten adamın futbolculuktan artık uzaktan yakından alakası yok. Ee, gitmiş kongrede de Ali Koç'a oy kullanmış ki yasak olmasına rağmen kullanmaması gereken orada da ayvayı yemiş.
e, sözleşmesini niye uzattın?
Sonra bu adamı gönderim yani. Derim ki tamam sen kardeşim git o zaman Ali Koç'un yanına Koç Holding'de sana Nakkaştepe'de iş versinler. Sen git burada zaten futbolda oynamıyorsun. Git orada derim.
Ya Ser, Serhat'cığım bir şey sormak istiyorum sana.
Heh. Bak beni şey yapma, şaşırtmam.